Merhaba değerli dostlarım. Yeni bir Excel video içeriğimizde sizlerle birlikteyiz. Excel programında yüzde hesaplamak için bir sayının yüzdelik dilimini bulabilmek için formülleri kullanmamız gerekir. Eşittir işaretiyle başlayan formülümüze örnekteki A iki hücresindeki yüz yirmi dört değerini getiriyoruz. Daha sonrasında yüz yirmi dört değerinin yüzde yirmi beşini alabilmek için değeri yirmi beş ile çarpıp yüze bölüyoruz. Bulunan sonuç otuz bir olacaktır. Yani yüz yirmi dört değerinin yüzde yirmi beşi. Bu işlemi diğer değerler için de uygulamak istediğimiz için formülü sağ alttaki artı işareti ile alt hücrelere sürüklüyor ve çoğaltıyoruz. Bu işlemi kısaltmak için değeri sıfır virgül yüzde alınacak değerle çarptığımızda da aynı sonucu alırız. Yani yüz yirmi dört değerini sıfır ile bir arasında yüzde değeri ile çarparız. Şimdi bu işlemi de yapalım ve hücrelerimizi yüzde olarak biçimlendirdiğimizde ortaya çıkan sorunu görelim. Hücreyi yüzde olarak biçimlendirmek için giriş sekmesindeki hücre biçimlerinden yüzde oranı seçeneğini seçmeliyiz. Yüzde oranı seçeneğini seçtiğimizde değerin üç bin yüz olduğunu görebiliyoruz. Oysa ki biz değeri otuz bir olarak bulmuştuk. Sonucun böyle olmasının sebebi yüzde oranın sıfır ile bir arasında olmamasıdır. Burada otuz bir sayısı sıfır ile bir arasından çok uzak. otuz bir sayısını yüze bölerek biçimlendirdiğimizde yüzde sonucunun sıfır virgül otuz bir matematiksel değerine sahip olduğunu görebilirsiniz. Fakat hücre tipi yüzde oranı olduğu için sonuç yüzde otuz bir olacaktır.